Erdal Cansu 1942 yılında Çarşamba'nın Sungurlu Mahallesi'nde dünyaya geldi. İlkokulu Çarşamba Yeşilırmak Okulu'nda tamamladım. Daha sonra sanat okuluna devam ettim Samsun'da trenle gidip gelirken. Sanat okulundan çıktım. Şimdiki Samsun'daki Namık Kemal Ortaokulu'na yazıldım. Namık Kemal Ortaokulu'ndan, Namık Kemal Lisesi'nden mezun olarak hayata atılmış olduk. Yıldız Sineması'nın kurulmasının sebebi ben kardeşlerimle birlikte Güneş ve Saray sinemaları vardı o zaman Çarşamba'da. Biz sürekli sinemaya kaçtığımızdan dolayı babamız kızdı. Çok güzel bir bahçemiz vardı, meyveleri filan bol. Evimiz iki katlıydı. Bahçeyi bozdu. Bir tarafı yazlık, bir tarafı kışlık olmak üzere inşa etti. Allah rahmet eylesin. Sinemayı da sevmezdi rahmetlik. Nasıl sinema yaptı ben de anlamış değilim dediğin gibi. <laughs> Yani vesile böyle başlamış oldu. Güzel bir sinema oluşturdu. Sinema 1960 senesinin Mayıs ayının 30'unda yazlık bahçe olarak faaliyete başladı. O zaman Ayhan Işık, Belgin Doruk, Türkan Şoray'ın filmleri revaçtaydı. O sinema tıklım tıklım doldu. Çarşambalıların büyük sevgi ve takdirini kazandı. Yazlık sinema devam etti. Kışlık sinemada bakımları bittikten sonra 1 Eylül itibariyle perdelerini Çarşambalıların hizmetine açtı. Eskiler çok iyi bilirler. 1960 senesinden başlayan Yıldız Sineması 1993 senesine kadar devam etti. Tabii Yıldız Sineması'nda kapıcı Nurettin Bey, Allah rahmet eylesin. Makinistimiz İbrahim Kılıç, ona da Allah rahmet eylesin. Köksal Öner de bizim müdürümüzdü, sinema müdürüydü. Yıldız Sineması'nın müdürü. Bütün film işlerini ve Samsun'da geliş gidişleri, her türlü işlemleri Köksal yürütüyordu. Biz de tabii reklama çıkıyorduk. Yıldız Sineması bayanlar matinası yapıyorduk haftada 3 gün. Bayanlar matinası tıklım tıklım doluyordu. Gözyaşlarını bayanlar o zamanın filmleri ağlatıcı tarzda çekiliyordu. Akşamları da tek matina olarak çift film, pazar günleri 3 film olarak, çarşamba günleri köylü matinası yapıyorduk 3 film olarak. Batı Yaka'da Sungurlu Mahallesi Çarşamba Lisesi'nin yanında teşekkül etmişti. Güzel anılarımız oldu, güzel günlerimiz geçti. Çok güzel reklamlar yapıyorduk. Her getirdiğimiz filmlerin motiflerini yapıyorduk. Paytonlar tutuyorduk, arabalar tutuyorduk. Mahalleleri adım adım bütün Çarşamba'nın mahallelerini gezerek Yıldız Sineması'nda bu akşam veya bu gündüz şu şu filmler oynuyor diye güzel Reklamını yapıyorduk. Benim de biraz reklamcılığım, üstünlüğü, vasfım olduğu için, iyi de ses tonum olduğundan dolayı Yıldız Sineması'nda bu akşam şudur işte budur. İşte şöyle öldürecek, böyle vuracak, böyle katledecek deyince heyecan katıyordum ben de. Tabii akşam geliyorlardı, seyrediyorlardı. Memnun olan vardı, memnun olmayan vardı. Sinemacılık değişik bir meslek. O zamanlar televizyon olmadığı için, yani o yıllar sinema coşkusu ve sevdası bütün insanlarda vardı. O zamanın sanatçıları da Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit, efendim Selda Alkorlar, işte hatırladığım kadarıyla sinema Ayhan Işıklar, efendim Tarık Akanlar, o zamanın jönleri, artistleri mükemmel olduğu için. Bunun dışında Ayhan Işık'ın filmleri vardı. Bilakis Sadri Alışık'ın filmleri, o enteresan hareketleriyle birlikte o yılların bu artistlerinden, bu artistlerinden dolayı çok düşkün oldukları için bilakis bayan matinaları full çekiyordu. Çoluk çocuk full doluyordu sinema. Yer olmuyordu. O bayanların çoğu belki de rahmetli oldu, belki de yaşıyor bilemiyorum. Anılarda belki bizi izlerlerse onların da anılarını tazelemiş oluruz. Gerçekten sinema dünyası çok renkli ve değişik bir dünya. Herkese nasip olmaz. Biz bunu yaşadık. Ben belki üniversite mezunu olacaktım. Daha iyi yerlerde, daha genel müdür olacaktım. Bilmem ne olacaktım. Bir şeyler olacaktım. Ama sinema kutusu, tutkusu ve sevdası bizi ancak lise mezunu yapabildi. Faytonlarla reklam yapıyorduk. Mesela Klink diye bir film geliyordu. Adama Klink elbisesi yaptırıyorduk. Bıyık mıyık takıyorduk. Çıkıyordu faytonun üstüne. Bizim yaptığımız renkli reklamları kimse yapamıyordu. Yani öbür sinemanın, rakip sinemalar onu beceremiyorlardı. Benim şeyimin altından çıkıyordu. Halk Klink elbiselerini, o zaman çok meşhurdu o film. Millet heyecanla geliyordu. Belki beğeniyordu filmi, belki ya bu kadar abarttın ettin bizi sinemalara çektin ama senin anlattığın kadar güzel film değilmiş gibi şeyler. Tabii bu sinemacılığın son demlerinde de belediye başkan adaylığım var. Çarşamba Belediye Başkanı adaylığım var. Sinema kapanmadan 1989 senesiydi herhalde. Çarşamba Belediye Başkanı adaylığımı koydum. 1700 oy aldım yaklaşık. Hüseyin Değerli kazandı, belediye başkanı oldu iki dönem.
O zaman meydanları full dolduruyordum. Çok güzel konuşuyordum. 3 günlük ekşi altı günlük kuru meslek meni doğramış zavallı köylüm. Atatürk size bana böyle mi hediye etti? Nerede köstekli saatiniz, nerede aceskiniz, nerede 8 köşe kasketiniz deyip köylünün sempatisini kazanıyorduk. Benim belediye başkanlığı adaylığımda seni izlemeye gelirdim meydana Erdal abi dedi. Meydana geliyordu şimdiki başkanımız. Ben şimdiki başkanıma da başarılı çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten Çarşamba'da güzel işler, güzel şeyler yaptı. Çok da seviliyor herkes tarafından. Partili partisiz herkes tarafından. Halit Doğan Çarşamba Spor'a da verdiği o meşhur desteklerden dolayı kendisini de tebrik ediyorum. Sinema makinesi iki taneydi bizde. Birisi yazlıkta, birisi kışlıktaydı. Yazlıkta yağmur yağdığı zaman onu söyleyemedim. Halk hemen <laughs> öbür taraf koltuklara geçiyordu. Yani yağmur yağıyor ya yazlıkta. Hadi kışlığa diyordu. Makinist hemen millet daha içeri girmeden öbür tarafta filmi devam ediyordu, başlıyordu. Enteresan bir yapısı vardı Yıldız Sineması'nın. Şöyle merkeze koyduk makine dairesini. Bir yazlık bahçeye, bir de kışlığa. Güzel bir donanımla. Makinalar aldık. Dünyanın parasını verdik, aldık İstanbul'dan. Ama sinema devri kapandığı zaman makinaları terazide dartarak sattık. Düşünüyor musunuz? Nereden nereye? Tabii ben bu arada büfecimiz Kelmarem'le Park Sineması adı altında Doğu Yaka'da bir sinema oluşturduk. Orada da bir anılarımız oldu. Park sineması. Kendi sinemama rakip sinema kurduk. Nasıl bir işse. Yani güzel bir anı yaşadık. Çarşamba'da o sinema yıllarının kurulmasında 20-22 yaşlarında filan bir delikanlıydık. Çarşamba'da dolaşırdık. Akşamları sinema bitince karşı geçede lokantalarda işkembe çorbası içmeye giderdik. Çok enteresan, çok güzel. Mavi bir hayattı, mavi bir renkliliği vardı. Öyle bir anılar yaşadık. Yıldız Sineması'nın büfesini de meşhur çarşambamızın sembolü Kelmarem işletiyordu. O da Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Kelmarem'de esprileriyle seyircileri coşturuyordu. Sinema yıllarımız çok renkli geçti. Daha sonra baktık şehirde bir düğün salonu sıkıntısı hasıl olduğu için Yıldız Bahçe'yi Yıldız Düğün Salonu şekline sokarak, pis yaparak güzel bir oluşum sağladık. Ve Düğün yapmalara başladık Yıldız Bahçe'de. Tabii sinema, televizyonlar başlayınca sinema durumu biraz zayıfladı. Sinemalar iş yapamaz duruma düştü. Niye derseniz milletin televizyon siyah beyazdan başladı renkliye doğru giderken insanların televizyona olan tutkusu dolayısıyla sinemalar biraz iş durumunu kaybetti. 1960 senesinde perdesini Mayıs 30'da açan Yıldız Sineması 1993 senesinin bir sonbaharında perdesini kapattı. Bir varmış bir yokmuş diyorum. Yıldız Sineması bir efsaneydi. Bu efsanede biz de rol aldık. Ben sinema yıllarında gazete kurdum Çarşamba'da. Köylü Konuşuyor, Çarşamba'nın Sesi diye. O zaman gazete çıkarmak öyle her baba yiğitin şeyi değildi. Gazetecilik yıllarım vardı Çarşamba'da. Hem sinemacılık başladı, ben gazetecilik mesleğine sevda saldım. Gazeteci 1965 Samsunspor'un kurulduğu günden bugüne kadar tahminim 56-57 sene geçti. Samsunspor muhabiri olarak görev aldım. Sinema sonrası bize gazetecilik mesleği de bir hatıra olarak kaldı. Hala da gazeteciliğe böyle genç kalmamızın nedenini de soracak olursanız sinemadaki o haşin, hızlı, zevkli, heyecanlı yıllarımız artı gazetecilikte geçirdiğimiz yıllarımız. Özlemem olur mu? Benim gençlik anılarımın en büyük başında gelen bir hadise. Yıldız Sineması demek Erdal Cansu demek. Yani benim öbür biraderleri tanımazlar. Ben esas başrollerde oynuyordum. Ben, İbrahim Köksal, Nurettin Bey, işte çalışan personelle birlikte teşrifatçılarımız falan da vardı. Güzel bir anılardı. O anıları unutmak mümkün değil. O çarşambanın sokaklarında arabalarla koşmak, bağırmak, söylemek, enteresan laflar üretiyordum. Ürettiğim laflar seyredilen filmin ölçüsünü hak ediyor mu etmiyor mu onu da bilmiyorum ama benim hedefim sinemayı doldurmak. Güzel günler geçirdik. Unutulacak gibi değil. Hatıralar işte resimlerde var. Ben buradan bizleri o yıllar izleyen seyircilerimiz şu anda 70 yaşında, 60 yaşında, 55 yaşında, 40 yaşında, yani 40'ın öncesinin Yıldız Sineması'nı tanıyacağını tahmin etmiyorum. Yani 40'ın altına düşmüştür ölçü olarak. 40'ın üstünde 70, 80, 90 işte bizim gibi yaşlara gelmiş insanların anıları o Yıldız Sineması'nda benim olduğu kadar onların da büyük anıları vardır. Kapandığı hayırlı oldu ama kapanışı da tabii bizleri üzdü. Hatıralarımızın çok olduğu uzun yıllar 60 senesinden 93 senesine kadar olan o zaman herhalde 28 sene falan değil mi? Öyle biz 28 yılımızın Yıldız Sineması ve Çarşamba'nın sokaklarında geçmesi duygularımızın tarif edilmeyecek kadar heyecanımızı şey yapmış oldu, birden sıfırlanmış oldu. Hatıralar yok oldu bir anda. Koltuklar yandı, sandalyeler yandı, her şey yandı, kül oldu. Yani yok oldu daha doğrusu. O unutulacak bir şey, duygu da değil, hatırlanacak bir hadise de değil. Yıldız Sineması'nın sahibi olmak, işletmek, işletmecisi olmak gurur verici bir olaydı. Bir efsane olarak benim sosyal medyada devamlı ben sinemanın resimlerini atarak kendimi geçmişe sürüklüyorum. Çok insanlar da o attığım sinema resimlerinin altında ey gibi gençlik yıllarım deyip geçmişi arayan insanlarla karşılaşıyorum. Çarşambalıyız. Çarşambalı olmaya devam edeceğiz. Çarşambalı olmaktan da gurur duyuyoruz.